Photoshop'ta karanlık bir fotoğrafa pratik olarak pencere ışık efekti nasıl yapılır inceliyoruz. Evet, öncelikle Photoshop'a resmimizi aktaralım. Kontrol N diyerek yeni bir sayfa açalım. Boyutu önemli değil. Katmanlar kısmında background'un kilidini kaldırın. Yeni bir katman ekleyin. Artı simgesine tıklayarak şu beyaz katmanı görünmez yapın. Ardından sol menüden dikdörtgen aracını seçip bir pencere şekli oluşturacağız. Bir yansıma efekti vereceğimiz için aracımızı seçiyorum. Şu şekilde rengini siyah yaptım. Bir tane dikdörtgen oluşturdum. Bunu Alt ve Shift tuşuna basarak yana kaydırıyorum. Düzgün bir şekilde. Ardından Shift'e basılı tutarak hepsini seçiyorum. Alt ve Shift'e basılı tutarak aşağı kaydırıp bırakıyorum. Kopyalamaları daha evvelki derslerde anlatmıştım. Şimdi şu şekilde bir pencere. Bu ışık gibi düşünün. Bu yansıma olacak. Bu şekilde oluşturduk. <clears throat> Ardından hepsini seçtikten sonra Kontrol E diyoruz. Yani şu katmanları birleştireceğiz. Kısa yolu Kontrol E. Veya diğer bir yol. Şu katmanları topluca seçtikten sonra sağ tuş, buradan Merge Shapes, yani bütün shape, shapes'leri birleştir oluyor. Tek bir katmana dönüştürüyor. Bu şekilde dönüştürdükten sonra daha sonra Kontrol T diyelim. Buna bir eğim verelim. Gerçekçi olması açısından perspektifi seçiyorum. Sağ tuş perspektif. Şu sağdan yukarı, üstten de biraz sağa kaydırıyorum. Ya bu şekilleri dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani bir yansıma olacağı için nasıl duracaksa en sonunda anlayacaksınız zaten nasıl bir şey olduğunu. Daha sonra Enter diyorum ve evet diyorum. E şimdi buna bir bulanıklık vereceğiz. Üst menüden Filter, Blur, Gaussian Blur. E, burada diyor ki akıllı obje kalsın mı, rasterize edeyim mi diyor. Fark etmez. E, akıllı objeye dönüştür diyorum. Burada gireceğiniz değer aşağı yukarı böyle bir şey olacak. yirmi değerini girince bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi bu bulanıklık verecek. Bu değeri arttırabilirsiniz. yirmi yirmi beş civarı. Tabii çalışma sayfanıza göre ortalama bu şekilde olacak. OK dedim. Daha sonra M tuşuna basarak veya seçim aracını seçtikten sonra bu şekilde seçiyorum. Edit, Define Brush Preset, yani bir fırça olarak tanımlama yapacağız. Pencere diyelim. Evet. Tamam, tamam dedim. Kontrol D diyerek seçimden çıktım. Diğer orijinal resme gidiyorum.
Gördüğünüz gibi karanlık bir odada çekilmiş bir resim. Şu alt tuşuna basarak imlecimi büyütüyorum. Sağ sol büyütme oluyor. Ee, üst menüden e, karıştırma modlarından fırçam seçiliyken, sol menüden fırça seçiliyken overlay'i seçiyorum. E, opacity'yi dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Opacity yüzde yüz kalsın. Zaten bir bulanıklık verdiğimiz için dilerseniz daha sonra düşürebilirsiniz. Şu an opacity yüzde yüz kalsın. Bir kere tıkladım. Heh. Tabii rengini beyaz seçmemiz gerekiyor. Beyazı seçtim. Büyüttüm. Tıkladım. Gördüğünüz gibi. Karanlık odada bir pencere ışık yansıma efekti basit bir şekilde fırça yardımıyla gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Tabii bunun değerlerini dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin büyüklüğünü, küçüklüğünü dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Opacity'yi düşürelim. Geriye aldım. Tekrar tıkladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada deneme yanılma yöntemiyle mesela opacity'yi düşürdüm. İki kere tıklarsanız biraz daha canlı oluyor. Mesela yüzde yüzdeyken bir kere tıklayınca yetersiz kalıyor. yüzde yüzdeyken iki kere tıklarsanız daha çok. <clears throat> Burada dilediğiniz gibi değerlerle oynayarak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi pencere ışık efekti olayı bu. Bir de kendi P N G arşiv web sitemizden bahsetmek istiyorum. Buna da ihtiyacınız olduğu durumlarda girip bakabilirsiniz. Alt kısımda arama yaparak dilediğiniz resmin İngilizce olarak aratma yapabilirsiniz. Kategoriler kısmından aradığınız resimleri bulabilirsiniz. Örneğin food kategorisine girdim. Genel itibariyle büyük ebatta kaliteli resimler yüklemeye çalışıyoruz. E, tasarımlarınızda kullanabileceğiniz gördüğünüz gibi birçok çeşit resim mevcut. Bunu da geliştiriyoruz. Buradan da istifade edebilirsiniz. Bu da bu şekilde. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.